Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abidin ve Suna sahnesi çekildi arkadaşlar. İşte Abidin Suna'ya bir şey söylüyor, sonra oradan uzaklaşıyor arkadaşlar. Kamera arkası hastane önünden yeni bir video geldi, anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Aldığım bilgilere göre yarın hastane çekimleri bitecekmiş arkadaşlar. Şu an o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Dizimizin yani Eylül'de başlayacak iç sahnenin görüntülerini çekiyorlar arkadaşlar. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.